Merhabalar. Bugünkü videomda sizlere bir duyuru yapmak istiyorum. Şu anda Türk kahvemi içiyorum. Öğleden sonra oldu ve suyumu içeceğim. Ee, üçüncü seviyenin son günü pazar günü ee, ve pazar akşamı dördüncü seviyeye niyet edeceğiz. Dördüncü seviyemizde iki tane açlık orucumuz var. Yani otuz altı saatlik iki orucumuz var. Dördüncü seviye on dört gün sürüyor. Yani ilk otuz altı saatlik orucumuz pazartesi günü başlıyor. Pazar akşamı niyet edeceğiz. Bunun öncesinde magnezyum sülfat veya sinameki tozu kullanılacak. Bunu temin etmenizi rica ediyorum. Çünkü hafta sonu sokağa çıkma yasağında bulamayabilirsiniz ya da gidemeyebilirsiniz. Bunlardan bir tanesini kullanmamız gerekiyor bağırsak temizliği için. Bunu dikkate alınız. Ben de ilk defa otuz altı saatlik oruç tutacağım. Deneyimleyeceğim bunu. Videolarımda da paylaşırım sizlerle. Hep beraber umarım sağlığımıza kavuşacağız inşallah. Yapabiliriz bence bunu. Çünkü tek öğün seviyesindeyiz. Vücudumuz alıştı açlığa. Yani şöyle midemiz de küçüldü. Disiplinli olduk bence. Umarım ki otuz altı saatlik iki orucumuzu da güzellikle yapacağız ve şifalanacağız. Videolarımda sizlerle deneyimlerimi paylaşacağım. Kanalıma abone olup beğeni yaptığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklar diliyorum.